Evet kankam, sana neler aldım neler.
Yemeyeceğim. Midem bulandı.
Bir hamam böceği aldım. Bir de kertenkele aldım.
Yemeyeceğim. Midem bulandı.
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküvileri. Acıkanı doyurur.
İzleyelim sonunu. Bakalım nasıl bir sonmuş. Zehir verirsek ne oluyor? Evet arkadaşlar. Gaffur sakat kalıyor. Ah, patladı bir de. İkiye mi bölündü? Paramparça oldu lan. Merhabalar arkadaşlar. Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün ekranda görmüş olduğunuz konuşan Juan adlı oyunu oynayacağız. Tabii ki arkadaşlar bu oyun lanetli. Hani öyle bir temiz bir oyun değil. Bakalım ne başımıza gelecek arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum oyunu. Bu tarz videoların devamı için muhakkak like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef like'ımız kaç olsun Gaffur?
Kanka bence 2000 like atarlar ya.
Evet arkadaşlar, Gaffur'un dediği gibi 2000 like gelirse böyle oyunlara devam edeceğiz. Ve 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Aşağıdaki butondan siz de abone olursanız 100.000 olacağım arkadaşlar. 99 olduğumuzda canlı yayın açmayı planlıyorum. O yüzden muhakkak abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda sizlerle birlikte 100.000 olalım ve canlı yayını açalım. İsterseniz çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Şimdi neler yapabiliyoruz? Gaffur. Gaffur'un gözleri niye lan öyle? Gaffur Reis sakin ol ya. İsmini beğendiniz mi arkadaşlar? Adını Gaffur koydum. İsmi nasıl lan? Güzel mi ismin?
Yok oğlum ya, Gafur ne lan? He? Senin çocuğun nasıl ismi Gafur mu koyarsın?
Vallahi bilmiyorum da Gaffur koymam herhalde ya arkadaşlar. <laughs> Gaffur biraz troll bir isim. Nasıl diyeyim? Komik bir isim arkadaşlar değil mi? Gaffur.
Ne kadar komik.
Gaffur diye bir arkadaşınız varsa muhakkak yorumlara yazın arkadaşlar. Bilelim yani, Gaffur ismini çok az görüyorum ben. Evet arkadaşlar, oğlum Gaffur'un gözleri nedir böyle ya? Baksanıza gözlerinize arkadaşlar. Gözü çıkacak sanki, yerlerinden fırlayacak. Gaffur'un dudağı yok lan. Gaffur dudağın nerede kanka?
Bir de unuttum ya.
Oğlum nasıl evde unutabilirsin? Dalga mı geçiyorsun bizden ha? Kendi de unutsaydın ha? <laughs> Öğretmenler gibi. Gaffur'un dudağı yok arkadaşlar ya. Tipe bak. Gaffur'un başka neyi yok? Bakalım.
Yazık kafana.
Gaffur yavaş nefes al lan. Oğlum nefesim gitti. Bir saniye. Yavaş nefes al lütfen. Lütfen Gaffur lütfen.
Yazık kafana.
Heh, gözleri böyleymiş. Başka özelliğin var mı? Tıklayabiliyoruz mu? Kafana vurabiliyor mu? Yok, vuramıyorum arkadaşlar. Sadece bakabiliyorum. Bakalım neresi var? Odaları gezelim. Banyo var. Yatak odası var.
Oyun odası galiba burası. Oyun oynayabiliyoruz mu lan? Ha? Bir aç bir PES oynayalım, sana bir çakayım ya.
Oğlum ben dünya PlayStation şampiyonum, sen ne diyorsun lan?
Tamam kanka, oynayamıyoruz zaten oğlum. Oynayabilseydik oynardık ama. Neyse, başka hangi odalar aynı şeymiş. Burada besleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, besin çok güzel değil mi? Baksanıza besinlere.
Yok artık. Bu ne abi?
Hamam böceği var. Bu kertenkele değil mi bu? Küçük kertenkele var. Balık var. Süt var. Ekmek var. Sandviç mi ekmek mi lan bu? Ne biçim sandviç? Anlamadım. Bu da kedi maması galiba. Fare var. Bu da balık, ton balığı arkadaşlar. Burada zehir var arkadaşlar. Bunu göstereceğim size ve burada da şey var. Bu nedir lan adı bunun? Burada da medkit gibi bir şey var arkadaşlar. Şurup, medkit'in şurubunu halini yapmışlar. Ama arkadaşlar 10 altınımız var maalesef. Ona göre bir yemek almam gerekiyor. Şimdi ne alalım arkadaşlar? Çok güzel besin yiyecekleri almam gerekiyor. Bence bir hamam böceği yer değil mi? Değil mi? Yer yani. Her türlü bence yer. Bir kertenkele alalım bir de. Başka ne alalım? Yetmiyor balığa paramız arkadaşlar maalesef. Lan hiçbir şey yetmiyor. Şimdi ne yapacağız? Bir tane de o zaman şey alalım. Ya da kalsın arkadaşlar ya. Biriktiririz. <laughs> Oğlum gözüne ne oldu lan? Gözü şaş olmuştu, gördünüz değil mi? Orayı yavaşlatacağım arkadaşlar. Evet kankam, sana neler aldım neler.
Yemeyeceğim. Midem bulandı.
Bir hamam böceği aldım. Bir de kertenkele aldım.
Yemeyeceğim. Midem bulandı.
Çok sevdiği arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, ilk önce hamam böceğiyle besleyelim. Ağzını aç bakalım. Bak görüyor musun nasıl ağzı açıldı? Gözleri hamam böceğine hipnoz olmuş bir şekilde arkadaşlar. İstiyor musun bunu? İstiyor arkadaşlar, görebiliyorum. Hadi uçak geliyor. Oğlum hamam böceğiyle besliyor, şaka gibi. Sen kedisin lan. Hamam böceği geliyor. Hop. Yedi valla. Şimdi kertenkele de arkadaşlar. Kertenkele bayılıyor arkadaşlar. Gafur. Gafur geliyor. Aç ağzını lan. Aç. <laughs> Bıraksam ne oluyor? Yere bıraksam ne oluyor? Merak ettim.
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküvileri. Acıkanı doyurur.
Yemiyormuş. Başka yiyecek de yok Gafur. Sen de kertenkeleyle besleyeceğiz. Aç ağzına bakayım. Al kertenkeleyi de kanka. Tamam. Şimdi Gafur çok kirlenmiş. Onu yıkayalım arkadaşlar. Gafur cici bici yapıyor. Gafur cici bici yaparım. <laughs> Danine ipek gibi saçlarım.
Bıcı bıcı yaparım, dalille, bıcı bıcı yaparım, dalille, ipek gibi saç.
<laughs> Bu gözlerin niye böyle senin ya? Senin gözlerini düzeltmek lazım. Bir gözlük almak lazım Gafur arkadaşlar, değil mi?
Gözleri şişmiş. Bir de sana bir dudak alalım lan, dudağın yok. Başka ne yapabiliriz? Heh, uyuyabiliyor bir de arkadaşlar. Bir de oyun oynayabiliyor. Biraz uyusun arkadaşlar. %50 değil de %100 olsun. Oh, ne oluyor lan? Arkadaşlar. Bu nasıl uyumak lan? Uzaylı gibi uyuyor. Dudağın var mı? Bakabiliyor musun? Yok. Gözlerin kapandı mı? Siyah perde mi indi? Ne biçim gözleri var lan? Korktum yeminle ya. Nasıl uyumaktır lan? He? <laughs> Tipe bak nasıl uyanıyor bir de. Uyu, uyan. Uyu, uyan. Uyu, uyan. Ne biçim oyundur ya? Uyumaya bak. Cin gibi uyuyor. Tövbe estağfurullah. Düşünsenize arkadaşlar bir kardeşiniz böyle uyuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun görevi uzaylı Gafur yazmak. Uzaylı Gafur yazalım arkadaşlar yorumlara. Gerçekten uzaylı yani. Uyandı burada. Biraz oyun oynayalım onunla. Sonra size kötü lanetli tarafını göstereceğim. Açılırsa göstereceğim tabi. Vallahi oyun açıldı. Çok eğlenceli bir oyun gerçekten arkadaşlar. Sağ geç ha. Çok güzel. Sağ, Allah kahretsin, gemini paramparça ettik. Bu nasıl oyun lan? Aa, biz bunun oyun videosunu çekmiştik. Pretty Bird müydü? Neydi lan oyun adı? Çok zor bir oyun arkadaşlar. Şöyle kolay gözüktüğüne bakmayın. <laughs> Gerçekten. Evet, altın 10 oldu. Biraz daha onu besleyelim ve senin lanet tarafını göstereceğim. Ne alalım bu sefer arkadaşlar? Kedi maması 20'ymiş. Biraz sandviçle besleyelim ondan. Kaliteli şeyler yesin arkadaşlar. Yine gözü döndü gördüğünüz gibi. Aç ağzını Gafur'um benim. Gafur beni teşekkür etsen oğlum, o kadar seni besliyoruz lan.
Oğlum altını ben topladım, dalga mı geçiyorsun ha? O kadar yoruldum lan, zıplaya zıplaya belim ağrıdı.
Gafur Allah için boş konuşma ya. Üf, oynayan benim Gafur. Al sandviçini ye, bir daha gözüme gözükme. Tamam mı? Hemen fullendi. Bir şey de olmuyormuş sandviçten. Evet arkadaşlar, size bunu gösterecektim. Zehri görüyorsunuz değil mi? Bunu aldığımız zaman arkadaşlar bakın Gafur neye dönüşecek. Hemen geçelim. Gördüğünüz gibi yine gözü döndü Gafur'un. Evet arkadaşlar, ben 999 altın kasamayacağıma göre <laughs> o yüzden izleyelim sonunu. Bakalım nasıl bir sonmuş. Zehri verirsek ne oluyor? Evet arkadaşlar. Gafur sakat kalıyor. Ah, patladı bir de. İkiye mi bölündü? Paramparça oldu lan. Evet arkadaşlar, oyunu tekrar açtığımızda Gafur kıpkırmızı olmuş şekilde bize bakıyor. Yani şeytana dönüşüyor, öyle diyeyim. Ve yine aynı hareketi yapıyor. Bu da gizli sondu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için muhakkak like atmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Gelecek videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, eğlenceli kalın.